Öncelikle merhaba.
Merhabalar, selamlar.
Programımıza lütfettiğiniz için teşekkür ederiz Senaniye Hanım.
Rica ederim aşkım. O şeref bana ait.
O zaman izninizle ilk soruyu soruyorum.
Sorular gelsin.
Kimdir bu Senaniye?
Senaniye asıl adım Sena. Yarı Urfalı, yarı Denizliliyim, gurbetçiyim. 6 yaşında Almanya Hamburg'a yerleştik. 16 yaşındayım ama okulu 14 yaşında bıraktım. 14 yaşından beri Almanya'da bulduğum işte çalışıyorum, geçiniyorum.
Peki nereden geldi bu tek tam animasyon fikri?
Fikir benim değil, bu tek tam animasyonlar yurt dışında meşhurmuş. Almanya'yı bilirsiniz, yol geçen hanı gibi. Ben geçen yıl bir markette çalışıyordum. Almanya'da meşhurdur. Lidl'de çalışıyordum. Oraya Çinli bir çalışan geldi, tanıştık, anlaştık. Bir gün Çin'de çok meşhur olan bu tek tam animasyonlardan bahsetti. İsminin saklı kalmasını isteyen arkadaşım bana da tavsiye etti çünkü iyi para getiriyormuş. Baktım gerçekten kıza para geliyor. Hem de hiçbir şey yapmadan. Ben de yapayım, başlayayım dedim. Başladım. Geçen ay ilk bölümü attım. Türkiye'de ilk diye bir şey olacağını sandım, olmadı. Arkadaşım o kız da bana, sen hemen mi olmasını bekliyorsun, öyle bir dünya yok falan dedi. Ben o zaman anladım. İnsan ağzında kuş tutsa şöhret, ünlülük, azim, sabır, uğraş ve disiplin istiyormuş. Onu hazmettim, bekliyorum. Videolarımı yapıp atıyorum.
Sabahlar önemli bir duyurumuz var. Bu kanalda bu ay Pet Shop Egri'nin Hayatı 2 bölüm yayınlanacak. Daima biter, biter da bir aya anca biter.
İyi güzel de nerede, nasıl yapıyorsun bu videoları, filmleri, dizileri, nerede ve nasıl?
Bu özel bilgiye girer, tam ad veremeyeceğim ama sistemi anlatabilirim.
Lütfen anlatabilir misiniz?
Tabii sistem yapay zeka destekli evet ama tamamen yapay zeka değil. Anlayın, benim emeğime yapay zeka diyenlere gelsin. Onlara özel anlatacağım. Sisteme giriyorsun. Yeni proje bölümden filmi diziyi yapmaya başlıyorsun. Bunun yanı sıra yeni karakter, yeni arka plan gibi yerler de var. Hem galerimden hem de yapay zeka ile arka plan ve karakter tasarlanabiliyor. Neyse konuya dönelim. Oradan benim yuvarlak olarak adlandırdığım bir kesim var. Karakterlere, eşyalara oradan noktalar ekliyorsun ve hareket etmesini sağlıyorsun. İşte bu kadar. Ama yapay zeka kısmı da var. Denetlemek ve ne yaptığımı, ahlak ve yasal kurallara uygun davranıp davranmadığıma bakmak için yapay zeka görevlendirilmiş. Artı olarak benim çizgi filmime, dizime de karışıyor. Çünkü bana oradan limitler veriliyor. Limit günde 5 dakika animasyon yapma hakkı. Ama bu onların işine gelmiyor çünkü ben ücret ödemiyorum. Ücretli bölümde var ama neden paramı harcayayım? Ben beleş olan kısmı kullanıyorum. Bu da onları zarara soktuğu için, yani herhalde bu benim düşüncem, gerçeği bilmem. Animasyonumu mavi ve sarı renkle bozmaya çalışıyor. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Bu uygulama sıcak ve soğuk renklerle çalışıyor. Soğuk renklerin başı mavi, sıcak renklerin başı sarı. O yüzden ben sahneyi uzattıkça sıcak renkler, mesela kırmızı turuncu gibi eriyor ve sarıya dönüşüp diğer etraflara sıçrıyor, sağa sola nereye olursa. Ve bu benim çizgi filmimin içine ediyor. Aynı şey mavi için de geçerli. Mavi ışığı bile animasyona karşı kullanıyorlar. Bitti mi? Hayır tabii ki bitmedi. Ekranda kesikler oluyor. Mesela her şey yolunda güllük gülistanlık. Birden o karıncalanma şeylerinden çıkıyor. Hani var ya beyaz siyah bir sürü nokta. Hiçbir şey yokken o oluyor ama onu kendi kendine düzeltiyor. O bölgeye kendi kafasından uydurduğu eşyaları koyarak. Birinci bölümde bunu çok profesyonel halletmiştim. Zaten Egri'nin hayatı birinci bölüm çizgi filminde pek olmadı ama Pet Shop Egri'nin hayatı ikinci bölümde çok oldu. Yapımı daha bitmedi. Bu yüzden çok özür dilerim. Ana işten atıldım. İş bulmadır, odur budur derken 2 hafta geçti gitti. Bölümü yapamadım ama şimdi tekrar başladım bugün. Ve ekran kendi kendine köpek ekledi. Düz herkes salonda. O salon sahnesi ömrümde yaptığım en uzun sahne. 3 gün uğraşla yapamadım. Daha bitmedi. Ne sahne o ne sahne o. Ve bu köpek benim animasyonum çizgi filmimin tarzında da değil. Aşağıdan basık, yukarıdan inik bir köpek yapmış kendi kendine. Onun eklediği o şeyleri silmem mümkün değil. Sistem izin vermiyor. O yüzden InVideo'dan ki oradan işlerimi yapıyorum. Sarı renkle kapatmaya çalıştım ama bölümü izlerseniz 100'den 100 en az 10 yanlış bulursunuz. Kusursuz değil yani. Ama biz buna acemilik diyelim çünkü ben daha yeni başladım. Şu an yaptığım ömrümde yaptığım en uzun sahne ve tecrübe seviyem sadece ve sadece o ilk bölüm.
Başka yapmadım. Yani benim yerimde siz olsaydınız inan bana en az 10 hatta daha fazla yapardınız ki ben de yaptım. Düzeltmeyi de beceremedim. Deneyimim yok, tecrübem yok. Bu yapımlarla tecrübe kazanıyorum aslında. Ecrin'in hayatı benim için unutulmaz bir tecrübe çizgi filmi olacak. Asla unutamayacağımı biliyorum.
Evet, mükemmel. Beklediğimden çok fazlasını duydum. Aklıma takılan bir takım sorular var.
Buyurun sorun.
Neden kendi yüzünüzü göstermiyorsunuz? Yani neden kamerayı açıp yüzünüzle konuşmak yerine ayrı bir çizgi film yapıp beni konuşturup röportaj şeklinde anlatıyorsunuz?
Çok güzel soru. Çünkü benim yapımlarıma hem özel hayatımdan hem de sosyal medyadan yapay zeka deyip beni zorbalayanlar olmuş. Ben onlara cevaben yapıyorum. Çünkü ben hayatımda ilk kez zorbalanıyorum. Ne okulda ne hayatta asla zorbalanmadım. İlk kez zorbalanıyorum. O yüzden açıklamak istedim.
Peki bu özel uygulamanın adını neden söylemiyorsunuz?
O da benim meslek sırrım.
Peki, Pet Shop Ekri'nin Hayatı 1. Sezon 2. bölüm düğün hazırlığı ne zaman gelecek?
En yakın zamanda ilk bölüm 11 dakikadan oluşuyor. İlk 7 dakikası hazır.
Peki neden böyle zorlukları olan bir uygulamayla çalışıyorsunuz?
Başka çarem yoktu ondan. Yetti gari bu market köşelerinde, AVM köşelerinde ayak işi yaptım. Yapımcı olmak istiyorum ve yolumu bu şekilde açıyorum.
Peki neden Almanya'ya değil de Türkiye'ye yaptınız?
Çünkü Almanya'da sağda solda var. Türkiye'de hiç yok. İlk ve tek olmak istedim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, kapatabiliriz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.